Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evde, iş yerinde kuş ve balık gibi canlı hayvanları beslemek ilke olarak caizdir. Eğer hayvanlar yaban hayatından alınıp yaşayamayacakları bir ortam olduğu halde onları evde veya işte iş yerinde kullanıyorsak bu caiz değildir. Ama umumen ancak bir evde bir kafeste yaşayabilecek bir kuşun ya da denizde gölde büyük balıklara yem olacak başka türlü yaşayamayacak bir havuz balığının veya daha cılız bir hayvanın evde beslenmesi caizdir. Şu kadar ki her şeyden önce bu tür hayvanların beslendiği evde veya iş yerinde tıp açısından bir sakınca olmaması gerekir. Eğer mesela küçük bir çocuk için alerji söz konusuysa evde bu tip hayvanların beslenmesi caiz olmaz. Bunun dışında evcil hayvan niteliğindeki kuşların ve balıkların evlerde, iş yerlerinde zinet için de olsa ki bunlar zaten zinet için besleniyorlar, bakılıyorlar. Zinet için de olsa bakılması caizdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bizzat onun bilgisi dahilinde çocukların kuş beslediklerine şahidiz. Yani böyle bir bilgi var kitaplarımızda. Kuş besleyen bir çocukla da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem espriler yapmış. Kuşun nasıl filan gibi sorular sormuş. Eğer kuş beslemek caiz olmasaydı kesinlikle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o çocuğa bunu hoş görmez, izin vermezdi. Yani muhakkak çocuğa tepki gösterirdi. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tepki gösterilecek bir yerde asla susmaz Susmadı da zaten. Bundan da anlaşılıyor ki evcil olmak kaydı şartıyla hayvanların evlerde beslenmeleri caizdir. Bu hayvanlara eziyet olacak çapta bir sıkıntı mesela kümeste beslenmesi gereken bir horozun evde daha böyle o hayvanın fıtratına aykırı bir ortamda beslenmesi sakıncalı ama normalde kafeste yaşayan veya akvaryumda yaşayan bir hayvanı o şartlarda beslemek caizdir. Burada hayvanın aç bırakılması, ilgili bakımının yeteri kadar yapılmaması açısından baktığımızda ise evinde koyun besleyen, inek besleyen bir çiftçi için de aynı şey geçerli. Yani inek beslemek caizdir ama hayvanın ilgili bakımı yapılmadığı zaman bu caiz olmaktan çıkar. Yani bakabilen, besleyebilen koyun besler, inek besler. Aynı şekilde bir canlıyı kafesine hapsedip e, mesela bir ay susuz bırakıp tatile gittiğimiz bir ortamda e, onu evde bırakmamız vebal olur şüphesiz. E, bu bir. İkincisi, e, ilke olarak caiz dedik ama zamanımızda insanların e, bu tür hayvanları beslemelerinin hobinin ötesinde, zevkin ötesinde bir çeşit evlat edinme yani neredeyse tapınma gibi, putlaştırma gibi bir konuma gelmektedir. Mesela papağanı öldüğü için ağlayan, matem tutan insanlar bu bizim akidemiz açısından sıkıntılı. Bu dereceye getirilecekse mesela çocuklar onu evin bir parçası gibi görüp papağan veyahut da kanarya hastalandığında onlar da yemeyecek içmeyecek hale geliyorsa bu putlaşma noktasına getirilmiş demektir ki o kuşu bir yolunu bulup veyahut da balığı yolunu bulup evden iş yerinden uzaklaştırmak gerekir. Burada aklımıza gelebilecek başka bir soru yani bu tür hayvanlar bir zinet olarak değerlendiriliyor günah değil mi? Değil Allah bunları zaten zinet olarak yarattı bunlar yenilip içilir hayvanlar değil. والحمد لله رب العالمين